Sonra bir de şurayı anlatayım inşallah.
Buyurun, buyurun efendim.
bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Nevşehir'den İstanbul'a gidiyor. Üstadıma sordum ne iş yapayım deyince oğlum bu sefer de ayakkabıcılık yap dedi. Hazır hazır. Babam bir imalatçı. Olur dedim. Giderken bir rüya gördüm. Rahmetullah aleyh Muhammed Zahid Kotku Hazretlerinin İskenderpaşa Camii'ne gittim. Yanımızda da Kemaliyeli müftüsü Muhammed Koyunoğlu zat var. Selam verdik. Aleyküm selam dedi. Elini öptük. Sağa beni oturtturdu. Sola da onu oturtturdu. Birer çay ikram etti. Dedim efendim rüya gördüm. Hayırlı hayırdır inşallah dedi. Niye diyorlar rüya? Hayırlı hayırdır inşallah dedi. Dedim rüyamda havada uçtum. Denizde hareket ettim. Karadan hareket ettim. Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, hep buralara gezdim. Mısır'a gittim, Mekke'ye gittim, Medine'ye gittim, Suriye'ye gittim, Ürdün'e gittim, Irak'a gittim. Başımda sarı. Her yerde vaaz yaptım, kiliselerin böğründe vaaz yaptım, konferanslar verdim. Ben görmediğim yerlerde böyle hareketler yaptım deyince hemen alnımdan öptü. Evladım sen seyit misin dedi. Hayır dedim, seyit değilim dedim. Maşallah, tebarekallah. İnşallah evladım sen oraları göreceksin. Oralarda irşat görevi yapacaksın. Ne mutlu sana. Senin üstadın kim? Çorumlu Hacı Mustafa Efendi şöyle öptü defesine, başına koydu. Allah razı olsun. Mübarek zattır dedi. Sana da dedi ben bir hediyem olsun dedi. Ahlak ve Tasavvuf kitabının üçüncü cildini verdi. Daha evde öyle saklarım. Her mübarek günlerde tebriklerini gönderdi rahmetullah aleyh. yetmiş üçte söyledi, sen çok büyük makama, çok büyük bir irşat görevi yapacaksın. Havada, karada, denizde, her yerde ve her yerde de tanınacaksın. Bize de duayı unutma evladım. Olmaz mı? Olur efendim.